İyi akşamlar. Nihayet gelebildik. Edinburgh Waverley tren istasyonu. Saat kaç? 9.30. Normalde şu anda daha 21.40'da benim tren arızalanmıştı. İneceğim istasyon Durham'dan gecikmeli gelecekti. Tabi biliyorum, ben çocukluğum trenlerde geçti. Babam demiryolcuydu. Oradaki hareket memuruna sordum. Bu da dedim Edinburgh'a gitmiyor mu? Bekle bir dakika dedi. Sonra bin dedi, bindim geldim. Daha şu anda yoksa orada bekliyor olacaktım. Günaydın. <clears throat> 2 Ekim 2024. 70. ülkem İskoçya'dan günaydın. Sesim de kısılmış. Arkadaş öyle bir güzel yerde kalıyorum ki şu karşısı görmüş olduğunuz tren istasyonu. Şurası da hostelim. Ama ben hayatımda böyle bir hostel görmedim. İki katlı ranzayı gördük ama üç katlı ranzayı da burada görmüş oldum. Üç katlı ranzada kalıyoruz abicim. Apartman dikecekler neredeyse. Arkadaş her taraf tarih ya. Şuraya bak ya. Her yerden bir anıt fışkırıyor. Burada bu. Burada bu. Burada bu. Burada bu. Burada bu. Bu Scott anıtıymış. Yazar Sir Walter Scott onuruna inşa edilmiş. 287 basamak varmış içerisinde. Yukarı çıkılıyor demek ki. Sivri uçlu bir yapı. Havalimanı otobüsleri de buradan kalkıyor. Of. Her şey çok yakın, mükemmel şimdilik. Sadece hostel biraz hoşuma gitmedi. Airport aynı zamanda şey de gidiyor, tramvay da gidiyor gördüğünüz gibi.
Royal Mile diye bir yere geldik. Bu cadde Edinburgh Kalesi ile Holyrood Sarayı arasındaki bağlayan caddeymiş. Burada restoranlar, alışveriş mağazaları falan varmış. Size istasyonun orada havalimanına giden otobüsleri söylemiştim. Havalimanına varış 30 dakikaymış. Şimdi Old Town'a doğru gidiyorum. Burada böyle bir yapı var ama büyük ihtimalle katedral. Eğitime bakar mısınız? Çocuklar birebir tarihin içerisinde eğitiliyor. Burası St. Giles Katedraliymiş. Az önce bilemiyorum demiştim ama şimdi öğrendim. Bu da Royal Mile'da bulunan David Hume heykeliymiş. İskoç filozof ve tarihçiymiş. 1977 yılında dikilmiş. Law Market diye bir yere geldik. Geldim daha doğrusu. Burası özel kraliyet konutları ve rustik evlerin olduğu bir caddeymiş. Buraya da Law Market demişler. Eskiden de burada kumaş pazarı varmış. Bu caddede Victoria Street caddesiymiş. Gross Market denen bir yere gidiyoruz şu anda. Evet, burayı görmüştüm birisinin videosunda. İşte tepelerde insanlar oturuyorlar. Viski ve şarap tadım merkezleri var. Alışveriş merkezleri, işte yiyecek, fast food, restoran hepsi mevcut. Gross Market'in bitiminde de böyle değişik evlerin olduğu bir cadde çıkıyor önümüze.
Edinburgh Kalesi'ne geldik ama biletli giriş olduğu için girmiyorum. Vay arkadaş ya, şu müzik eşliğindeki şu tarihsel anıtlara bakar mısınız ya? National Gallery'ymiş burası da. Princes Street Gardens'a geldik. Burası da halka açık alanlarda anıtların ve heykellerin sergilendiği jeoloji ve botanik açıdan ilgi odaklı, yeşil bayraklı bir park. Rose Street diye bir yer var. Bir cadde var. Arkadaş, hafta içi bunlar mağazayı açmıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Orada da dar bir sokakta alışveriş dükkanları, yeme, içme, ne ararsan hepsi var. George Street diye bir caddedeyiz. Burada da buranın ünlü caddesiymiş. Her türlü markanın, pahalı markanın satıldığı yer.
Şu aşağısı Dean Village Viewpoint, seyir tepesi olarak geçiyor. İnmedim oraya kadar. Çok da bir şey yok gibi. Evet, kayboldum. Yanlış otobüse bindim daha doğrusu. Şimdi bunların gidiş dönüşleri farklı ya. Soldan işliyor ya trafik. Ben gittim. Bizim kafaya göre hareket ettim. Meğerse karşıdan binmem gerekiyormuş. Neyse. Şurada otobüs durağı var. Neyse, tekrar geri dönüyorum. Yine Edinburgh için sembolik ifadelerden bir tanesi de Calton Hill denen bu yapıt. Sana tepeden baktım Aziz Edinburgh misali. Edinburgh ayaklarımızın altında görüyorsunuz. Deniz de karşımızda. Calton Hill'in hemen arka tarafında da şöyle bir yapıtlar var. Oo, müthiş bir görüntü var. Şu karşıki yükseltinin üzerine çıkan insanlar bile var. Oraya nasıl gitmişler ya? Ha, oraya araba var. Araç yolu var. Ayağın iyi olacak. Arkadaş, her yere gidersin. Orası da kaldığım oda Edinburgh'da. Bakın 1, 2, 3 katlı. Böyle telden eşyalarınızı koyacağınız yer yapmışlar.